Buyurun başkanım.
Evet, e, bugün e, Kızılay'ımızla beraber Tuzla'da, Tuzla Belediye'mizin hemen e, yanı başında e, kan verme kampanyası için buradayız. E, bu çok önemli bir kampanya çünkü e, Covid nedeniyle hayatın her türlü standardı değişti ama özellikle de kan veren vatandaşlarımızın sayısının azalması, ülkemizdeki kan stoklarının düşmesi, Covid on dokuzun dışında süren bir hayatın olduğunu ve bu süren hayat boyunca da e, cerrahi müdahaleler dahil olmak üzere kan ihtiyacı olan birçok hastamızın olduğunu düşündüğümüzde bu süreçteki düşen kan stoklarını e, eski seviyesine ve yeterli seviyeye getirebilmek için kampanya düzenlenmekte. Ülkemizde de bunu yine en tecrübeli olan kuruluş yine Kızılay yapmakta. Biz de burada ona ev sahipliği yapıyoruz. Tüm duyarlı vatandaşlarımızdan özellikle de bir baba, bir hekim, e, bir toplumun bireyi olarak, bir belediye başkanı olarak rica ediyorum. Mümkünse herkesin gelip kan vermesini. Çünkü buna ihtiyacı var, birçok insanın hayatını kurtaracak. Şu anda azalmış olan kan stokları birçok hastanın kan ihtiyacı karşısında sıkıntıya düşmemiz demektir. O nedenle iftardan sonra da dahil Ramazan'da da ortamımız müsait, çok tecrübeli bir personel var. Her türlü sterilizasyon şartlarına uygun bir şekilde Covid dahil hiçbir e, bulaşıcı hastalığa müsaade etmeyecek sterilizasyonla uygun şartlarda, uygun tecrübeli personelle bu işlem yapılıyor. Tüm duyarlı vatandaşlarımızı çağırıyoruz, davet ediyoruz. İnşallah burada hem Tuzla'mızdan hem de ülkemizin her noktasında bu kampanyayla e, vatandaşlarımızın e, bu duyarlılığı göstermesini arzu ediyoruz. Tabii aynı zamanda duyarlılıkla beraber bir şey daha var. Covid on dokuzu geçirmiş olan vatandaşlarımızın en son negatiflikten sonra yirmi sekiz gün süre sonrasında e, plazma bağışıyla beraber Kartal bölgemizde Kartal Kızılay Kan Merkezi'nde verilerek e, birçok Covid on dokuz e, hastasının da iyileşmesine katkı sağlayacaktır. O yüzden o vatandaşlarımızı da e, Covid on dokuzu geçirmiş e, vatandaşlarımızı da bu duyarlılığa davet ediyoruz. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hem e, bir hekim olarak hem belediye başkanımız olarak zaten gerekli şeyleri söyledik. Gerçekten çok önemli şeylere değindi. Bu süreçte özellikle biz tabii Tuzla'da Kızılay Başkanı olduğumuz için son zamanlarda çok ciddi e, kana ihtiyacı olduğunu, vatandaşlarımızın bize ulaşarak e, yakınlarına kan ihtiyacı olduğunu, e, dolayısıyla kan stoklarının olmadığını zaten Genel Başkanımız da açıkladı. Çok ciddi e, sıkıntıya düşmeden yeniden böyle bir kampanyayla tabii ülkemizin her tarafında, sadece Tuzla'da değil, arkadaşlarımız özellikle kan merkezindeki arkadaşlarımızın ciddi çalışmalarıyla inşallah normal hasta olan, COVID'in dışında normal hasta olup da kana ihtiyacı olan vatandaşlarımızın sıkıntıya düşmeden e, diğer vatandaşlarımızın, bağışçı vatandaşlarımızın kanlarını bağışlamasıyla inşallah bu süreci hep birlikte milletçe aşacağız. Sizin de söylediğiniz gibi plazma da çok önemli. Son zamanlarda çok ihtiyaç var. Ama e, artık takip ediyoruz. İyileşen hastalarımız çok. Elhamdülillah. Bugün itibariyle bildiğim kadarıyla altmış beş bini geçtik. E, dolayısıyla tabii bir bekleme süresi var ama ilk günkü gibi değil. Artık yirmi sekiz günü dolduran, COVID hastası olup yirmi sekiz günü dolduran vatandaşlarımızın da başkanımızın belirttiği gibi kan merkezine, Kartal Kan Merkezi'ne giderek orada plazma bağışında bulunarak diğer ihtiyacı olan vatandaşlarımızın e, ihtiyaçlarını gidermeleri noktasında zaten duyarlı bir milletiz. Bu süreçte de görüyoruz.
Yani son negatiflikten sonraki yirmi sekiz gün.
Tabii yirmi sekiz gün, evet.
Evet.
<clears throat> Negatiften sonraki yirmi sekiz gün. Zaten biz her süreçte, her zor dönemde vatandaşımızın nasıl birleştiğini daha önce de şahit olduk. Bugün Covid on dokuz meselesiyle de yine bunu görüyoruz. Her alanda ihtiyacı sadece kan olarak değil. Hangi alanda vatandaşımızın ihtiyacı varsa ihtiyacı fazla olan vatandaşımız bunu paylaşıyor. Gıdada olsun, diğer e, bir takım yardımlarda olsun gerçekten paylaşmayı seven bir toplumuz. Hele hele Ramazan ayı içerisinde, e, önemli bir ayın içerisinde bu duygularımızın daha da üst seviyede olduğunu söyleyebiliriz. Tüm vatandaşlarımızdan Allah razı olsun. Her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. E, bugün de tabii daha bereketli bir gün. Hava güzeldi birkaç gün ama bugün yağmurlu. Ama olsun, fark etmez yani. Yağmurun bereketi de daha ayrı bir güzellik. Ben bir kez daha bütün vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Size de teşekkür ediyorum. Destekleriniz.